Vangela istiyormuş. Biraz önce de istemişti galiba.
Az önce açtık, mahcup olduk.
Bir daha açalım. Evet Vangela, seni dinliyoruz. Ankara'dan merhabalar. Vangela yine trollüyor bizi. Sesi kısık. Goldman'ın ayrıca akademideki bir Capser doğuyor projesi gerçekten güzel bir proje. Hani böyle insanlara bu tür şey yani
Aslında o Capser projesi güzel bir şey. Aynı zamanda
öğretici şeyler yapmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Daha fazla insanı caps yapmaya alıştırmamız için bunlar gerekli. Şimdi arkadaşlar Windows 7'de olmadığına göre Erdal'ın tavsiyesi Dream Theater'ı sevdiğim bir gruptur. Sevdiğim bir capser'dır. Dream Theater olabilir diyor Erdal Bakal. Onu da ekledim. Rovil'de senin kankan yok mu? Sen söylemek ister misin?
Benim çok merkeze bir mesafem vardır daha doğrusu da. Yani bana kalsa Dream Theater olabilir aslında. Bir bağımsız olarak.
Senin de adayın Dream Theater olarak alalım. Yani
Yani az önce zaten.
şu an arkadaşlar bu üç tane aday,
Aşkım.
evet. <laughs> Herkes o şeyi geçmiş. Yakalamışlar o. Aşk yiyor yakalamışlar. Arkadaşlar olacak. Bu işi daha fazla uzatmadım. Beyin akmaya başladı yani mesaiden sonra.
Kim yazmalı?
55 online oldu. Kapatalım biz burayı yine arkadaşlar. Olmuyor böyle beyler. Kapattık dışarıdan geliş.
The meeting is locked. No other attendees may join.
Şimdi 3 tane adayımız var. Anketi paylaşıyorum ve bugünün seçilen moderatörünü 55 kişiyle birlikte belirliyoruz. Müziği verin alttan.
Ne müziği?
Acun müziği istiyorum.
Veriyorum.
Yarın beraber gider misin?
Arkadan birisinin annesi geldi. Kim o? Rovil'in annesi bastı odayı. Müziği. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden salı, çarşamba.
Tarihi bir akşam.
Tarihi bir akşamda kim gitsin kim kalsın oylamasından sonra finale üyesini, gelecekteki moderatörünü seçiyoruz.
Evet. Oylamayı birazdan sizlere veriyorum. Moderatörlük için kime oy veriyorsunuz? Rafi, Bikil, yine Erdal Bakkal'ı kıyamadık. Windows 7 veya Dream Theater. Birazdan 55 kişi oylamayı gerçekleştirecek. Rovilli kapıdan geliyor sonra. Ver müziği. Merve geliyor. Merve yetişti.
Bizim de okumuyoruz.
Arkadaşlar bu ses kimin?
Your line is now muted.
Ver sesi galeride.
Your line is now muted.
Oylamayı aldık mı?
4 tane adayımız var. Rafi, Bikil, Dream Theater. Ve oylama başladı. Link verildi. Evet, oylama devam ediyor. Evet, oylama devam ediyor. Windows 7 önde gibi duruyor. Almış.
Biz de
Oylamada değişiklikler var.
bülbül öldük.
Windows'ta çok 45 kişi oy kullandı.
Bu da adada sabah oldu müzik.
Chance. Okay, wait.
Evet, 49 kişi oy kullandı. Kazananımız belli oldu. Rafi.
Rafi kazandı.
Rafi'ye
En az oy olan kazanacaktı çünkü. <laughs> Çünkü moderatör olmak gerekli.
öyle olmadığım için kusura bakmayın. Moderatörlüğe adaylığımı koymadım.
Gilevere Deresi'nin moderatör olmak için gerekli şeyler nelerdi?
Nedenlerim var yani. Eşcinsel değilim, kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden
O videoyu izlemeniz lazım, video caps'i. Şimdi arkadaşlar oylama belli oldu, şaka maka. Bu bize bir fikir verdi. Şimdi biz moderatörler arasından da bir konuşma yapacağız. Kendi aramızda da bir toplantı gerçekleştireceğiz. Bu durumu bir halledeceğiz. Kim moderatör? İki tane moderatör olacağız ama bugünkü yaptığımız anket gayet başarılıydı. Bugün ve dün silinen herkesin ama herkesin üyeliklerini geri açıyoruz. Bu konuda hani rahat olun. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Barbas ses aç demiş ama.
Şimdi ben bu konuşmamı bitireyim de. Herkesin üyelikleri açılıyor. Kimseyle dargınlığımız yok. Dün zaten benim trollememin amacı bugün yapmak istediğim bu toplantı için ilgi çekmekti. Sağ olsun insanlar böyle bazen bir parmak atılmaya ihtiyacı duyuyor. Bir parmak atınca da kendine geliyor. Böyle bir silkinme oluyor. Bugün 50 kişi online oldu burada. Toplantı yaptı, bizi dinledi. İnci Sözlük toplantılarımız bile dediğim gibi taş çatlası 30 kişi 25 kişi arası oluyordu. İncicaps toplantısına 50 kişi olduğuna göre bu başarılı bir katılım. Silinen yazarların hepsini açıyoruz. Ama çok net bir şekilde bir uyarıda bulunmak istiyorum. Nacizane bir istekte bulunmak istiyorum. Akademide lütfen ama lütfen küfürlü entry girmeyin. Küfürlü başlık açmayın. Bundan dolayı ceza alırsanız isyan etmeye, arıza çıkarmaya hakkınız yok. Amına koyayım küfür. Yani amına koyayım küfürdür beyler yani. Amına koyayım küfürdür. Amına koyayım küfür olmadığına dair bir ne yazık ki dünyada bir şey yok yani. Amına koyayım bir küfürdür. AMK yüzünden silinmemeniz lazım. Bunun farkındayım. Ama herkes adam yolda giderken şunu gördüm AMK diye başlık açar. Bu yani her başlığın AMK AMK olduğunu düşünsenize. Olmaz. Yani inci kültür değil. Burada caps kültürü ne yazık ki. Yani daha çok caps kültürü ağırda basıyor. İnci kültürüyle takılmak isteyen inci sözlüğe takılabilir. Evet, Vestelci'nin şu anda tipini gördük.
Aa, ekranı aldı. <laughs> Çok komikti ya. Bomba oldu. <laughs>
Buna hazır değilim.
Birazdan intihar eder zaten. Velhasıl kelam böyle. Şimdi benim ikinci bir duyurum var. Arkadaşlar bir ekip toplamaya çalışıyorum. Mizahi bir kişilik. Daha çok İstanbul'da olan insanlardan. Bu reel bir proje. Hani internet üzerinde değil. Bir stand-up gösterisi yazma projemiz var. Bunun için kafası çalışan, güzel laf sokan bir ekip ayarlamamız lazım. Güzel hikaye yazabilen, böyle adım adım ilerleyecek. Ekip arka planda olacak. Bir tane kendimize